Esra senden devam edelim.
Sen şimdi bu yaptığın temizlikten memnun musun?
Memnunum.
Güveniyorsun temizliğine. Hala ben bir şeyler söylediğimde de arkasında duracak mısın?
Bak ben unuttuğum yerleri zaten size dile getiriyorum.
Evet. Salona girdiğimde salonda sadece koltukları beğendim. O da yani sildiğini gördüğüm için beğendim diyorum. Yoksa daha iyisi olabilirdi. Halıya zaten girememişsin.
Camları falan hiç beğenmedim.
1 saat 45 dakika bekle geliyorum. Şurada çerçeveler vardı. Çerçevelerin üstünü hiçbir şekilde silmemişsin.
Hangi çerçevelerin?
Bu çerçevelerin üstünü
Ben onların hepsini indirdim, tek tek sildim. İzleyince de göreceksin.
ben şok oldum. O zaman Kadir Bey şuraya, Kadir Bey sadece şuraya bir el atabilir misiniz?
Göreceksin, ben onların hepsini tek tek indirdim, sildim.
Şu, sadece şuna.
Ha bunu silmedim, özür dilerim, bunu silmedim.
Evet.
Şu ikisini sildim.
Yani o zaman hepsini indirdim.
Şu ikisini sildim.
O zaman hepsini indirdim.
Bak bu benim gözümden kaçmış.
O zaman hepsini ben zaten çok aldım da birazcık gidin. Heh. O zaman hepsini indirdim. Hepsini baştan aşağı sildim deme.
Senin evinde hiçbir şey
Devam.
Sizin yüzünüzden hep ellerim batıyor.
yoktu zaten.
Özür diliyorum Kadir Bey. Devam ediyorum.
Estağfurullah.
Ben de takıldıkları noktalara ben de geldim burada mesela dikkat edebileceğini düşündüm. Şimdi biz bazı yerlere takılıyoruz ya.
Evet.
Sonuçta bu temizlik programı. Ben mesela silerken dedim ki örümcek ağlarına takılacaklar. Aldım örümcek ağları falan filan. Neyse. Hani olan şeyleri dikkate almaya çalıştım. Çünkü tecrübe bu.
Peki senin açından temizlikten anlıyor mu Büşra?
Temizlikten hiçbir şekilde anlamıyor.
Sen çok
Hiçbir şekilde.
Hiçbir şekilde anlamıyor.
anlıyorsun, sen çok anlıyorsun.
Ve bu şekilde bana temizliği öğretemez.
Oo, sen var ya öyle çok anlıyorsun ki.
Kesinlikle öğretemez. Ve ben gerçekten senden bir şeyler bekliyordum.
Ben sana temizliği öğreteceğim diye bir şey söylemedim.
Ben bir şeyler bekliyordum çünkü bu arada buzdolabının içinde hamam böcekleri o plastiğin olduğu yerde en azından ben hatta
Hamam böcekleri.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
bağırdım.
Şu anda oynuyorsun, izlediğinde göreceksin. Ben o detaylara girdim.
Bakabilir miyiz?
Hamam böceği nerede var? Hamam
Bakabilir miyiz?
Bu kız
böceği olsa bir kere ben
Çünkü ben şey oluyorum.
böcekten çok korkuyor çünkü.
kaçarım.
Hayır, çünkü ben şey oluyorum burada.
Hayır bir kere hamam böceği olsa ben
Neresinde?
Evet.
korkar kaçarım.
Ben dolabımın kapağını açtım, plastiğin arasına aldım ya. O plastiğin orada lastiklerinde.
Evet orada mı? Lastiklerinin arasında.
Zaten dolabın içi çok kötü. Tuvaletini de beğenmedim, banyonu da beğenmedim, hiçbir yerini beğenmedim.
Bir resmini alayım ben. Bir resmini istiyorum buzdolabına.
İyi de burada böcek yok ki.
Ben çekebilir miyim ya?
Hamam böceği yok da yani burası kirli bak.
Hayır, hamam böceği var.
Bak kirli.
Yok, hamam böceği var.
Hamam böceği yok, kirli.
Ben ellemedim onu bilerek.
Belki kaçmıştır hayvancağız durmaz.
Ben de çekebilirim isterseniz.
Ay.
Kirli evet orası kirli.
Ben böyle hatta bağırdım. Ayça bağırmadın mı?
Doğru. Oraya peçeteye koydu.
Sen orada bir baktın mı?
Dedi ki evet.
Neye bağırdın peki? Bir şey sorabilir miyim?
Gördü, hayır.
Yok yok bir dakika, neye bağırdın? Böceği gördün diye mi bağırdın?
Editörüm
Şimdi dedi söylerim. Böcek olduğunu söylerim ama dedi inanmazlar.
Evet.
O yüzden dedi bırakıyorum buraya. Gerekirse Kadir Bey gitsin baksın dedi.
Evet öyle dedi.
4 saatte bir şeyler
Esra puanını alacağım senden.
Amma konuştun Esra, senin evini de biliyoruz ya.
unutabiliyoruz. Evet, evet, o yüzden o zaman hiç problem yok.
Oo.
En kötü ev bu evdi. Eğer beni hayal kırıklığına uğratsaydım ve sana 4 verseydim, eve gittiğimde diyecektim ki adaletsiz bir insana adaletli davrandın Esra.
Esra kusura bakma, senin dolapların da girilmemiş gibi duruyordu.
Ama şu anda o kadar çok mutluyum ki. O kadar çok, en azından
Ben hiç girmedim.
Ya artık ne olursun yeter ya gerçekten
her yeri, en azından tamam, tamam Hatice Hanım susuyorum, kusura bakma.
Hatice'nin başı şişti.
lütfen. Yani vallahi en sonunda bana kaldı şimdi daral geldi yemin ederim
Tamam, sus, sus.
Esra zaten en başından beri başlıyor.
ya.
Onu durdurabilene aşk olsun.
Hayır bir de bu durmuyor, o
Aşk
Temizlikten anlıyorum.
durmadı, durmadı.
olsun.
Peki Esra
Ben yorum yaptım.
Tamam.
Gösteriyor, buyurun.
Temizlikten anlıyorum çünkü. Gördüğümü söylüyorum.
Aha, gördük evet.
Sana puanım 2.
Sana diyecek hiçbir şeyim yok. Ben sana böyle bastıra bastıra iki vermedim.
Bastıra bastıra. Temizliği öğren.
Evet, hasıra Hatice'ye geldi.
Çok şükür.
Hele ya Rabbi şükür.
Evet Hatice, buyur.
Şimdi Kadir Bey, önce eline emeğine sağlık. Koltukların güzel olmuş ama biraz daha möhkem gibi silebilirdim böyle. Tam girişte, tam kapıdan mutfağın kapısına girdiğim zaman tak karşıda örümcek ağlarının şeyleri, pislikler böyle şeyler kararmış artık çıkmış oraya. Ben dedim ki acaba çıkar mı çıkmaz mı, böyle bir parmak at. Böyle bir <laughs> duvara şöyle elimle bir şey yaptım, örümcekler çıkıyor. Bir de o fayansın orada yağlar vardı köşelerinde böyle silinmemiş orası.
Neresinde?
En üst bölgesi.
Bak en üst bölgeler, bak arkadaşlar şunu bir idrak edin. Benim boyum kısa.
Canım merdiven denilen bir şey var.
Hangi merdiveni getirsin de getirsin, ben
Bir gel ya, bir kalk.
Canım Allah aşkına oraya
yürüyemiyorum.
Kalk bir ya. Bir kalk ya.
kendi elinle yetiştim. Bıçakla kazıdığını gördüm.
Bir kalk. Aynı boydayız.
Hayır ben...
Benim dolaplarım size yemin ediyorum en üstte merdiven yetişmedi ha. Merdiven olmadı yani. Merdiven olmadı.
Ben tezgaha çıkamıyorum.
Böyle yaptım.
Ben tezgaha çıkamıyordum, haberin olsun.
Parmaklarımın üstünde böyleyim ya. Böyle elimle
Sen
Sen evet...
siliyorum.
tezgahın üstüne çıkabiliyordun.
Senin tezgahın üstü yoktu.
Canım.
Üstü yok.
Bak sen tezgaha çıkabiliyordun.
Tamam Esra Hanım.
Ben tezgahın üstüne çıkıp da öyle yukarıları
Ya bir Esra Hanım. Büşra
Bir şey...
falan temizleyemiyorum.
Hanım. Büşra Hanım beni dinleyebilir misiniz? Oraya gitti artık hani.
Büşra, bir şey soracağım.
Girmesin konuya o zaman ya.
Hatice'nin dediği yere merdiven uzanmıyor mu?
Sen...
Tam olarak nereyi bahsediyorsun? Camın üstüne mi
Ocağın, kız sen şimdi yorumu
Hayır camın üstünden
bahsediyorsun?
dinlerken niye o zaman dedin ki ben oraya merdivenle ulaşamıyordum anlamadığın yerse?
bahsetmiyorum.
Sinirliyim ya şu anda, duymuyorum çok fazla.
Şu an kendini Hatice'ye ver.
Şu an evet bana ver kendini. Çünkü karşıda
Evet.
Hatice, senin o dediğin yere merdiven uzanıyor.
elin bariz belliydi.
Senin dediğin yere merdiven uzanıyor.
Evet merdiven gayet güzel uzanıyor.
Tamam, evet.
Tamam.
De ki silemedim tamam diyeyim çekileyim.
Silemedim Hatice'ciğim.
Ha, tamam. Zaten mutfak dolaplarına girmiyorum.
Mutlu musun?
Oraya çıkıyorum atlıyorum. Tuvalete geliyorum. Tuvalette alaturka bir tuvalet. Ben ön tarafım çıkmıyordu. Ben orayı Kadir Bey bana tornavidayı verdi. Ben tornavidayı vura vura son 5 dakika kala ben orayı yaptım.
Ön tarafı dedin. Seninkinde böyle taş gibi yoktu en azından ya. Ben onu kazıdım ya.
Benimki tornavidayı vura vura. Ya canım bak hani savunma yani. Yaptığın temizliği savunma. Çünkü tamam savunacaksın ama savunacak bir tarafın yok yani kısacası.
Yaptığın temizliği savunma. Tamam, savunabilirsin ama.
Konuşamam ben çünkü yasak bana. Onlar 4 gün giydirdiler, konuştular, şey yaptılar. Ben kendi günümde konuşamam.
Peki. Evet, Hatice'den puanını alıyoruz. Evet, Hatice'den son puan geliyor ve 10.000 liranın sahibi birazdan belli olacak. Bakalım Hatice haftanın son finalinde Büşra'ya kaç puan veriyor?
Maalesef üzülerek iki canım.
Gerçekten mi Hatice?
Vallahi helal olsun Hatice, en azından temizlikten anlıyor şu anda.
Gerçekten iki. Hayır. Çünkü ben olduğunu oldu, olduğunu bak beğendiğim yeri de söyledim.
Hani kendi evindeki olay çok farklıydı. En azından şu an adaletli davrandı. Teşekkür ediyorum Hatice.
Olmamış şeydi yani olmuş diye söyleyemem.
2 verdiler sana, ne diyorsun?
Ne diyeyim ki? Bir şey demiyorum yani.
Toplamda 10 puan aldın ve birazdan 10.000 liranın sahibi belli olacak. Herkes 10.000 lirayı bir yer için kullanacak. Sen nerede kullanacaksın 10.000 lirayı?
Çocuğumun geleceği için birikim yapacağım.
Evet, şimdi sıra bana geldi. Yorumumu yapmak istiyorum. Büşra, salona geldiğimizde Büşra salonda yavaştı. Planlaman yanlıştı biraz. Yani elin ağırdı, planlaman da biraz yanlıştı. Mesela koltukların burasını bıraktın, gittin orayı süpürdün. Seni geri çağırdım. O kabasını bir almanı isterdim. Direkt süpürgeye attın o ortaya.
Evet.
Mutfağa geldiğimde salonda çok yavaş olduğun için mutfakta da aksaklık başladı. Mutfak dolaplarında yağ yoktu açıkçası. Yani o derece Esra'daki gibi yahut Kiraz'ın ocağındaki gibi çok fazla bir yağ yoktu.
Mutfak dolaplarında yağ yoktu. Dolaplarda yağ yoktu. Ben zaten dolaplarda yağ olmadığını söylüyorum.
Yağ yoktu. Zaten ocağı ben temizledim. Ocak en kirli olanıydı.
Ama duvarlar çok kirliydi.
Ondan duvarlar tam anlamıyla olmuş gibi görmüyorum oraları. Keşke duvarlar yerine mutfak dolabının altına girseydin. Ama ona rağmen elinden geleni yaptın. Şimdi ben de sana puanımı vereceğim. Ve daha sonrasında haftanın birincisi 10.000 liranın sahibi belli olacak. Sakın bir yere ayrılmayın. Evet, herkes yorumunu yaptı, puanını verdi. Şimdi sıra bende. Evet, Büşra'nın eline koluna sağlık, puanımı verdim. Ve şimdi sıra bu muhteşem haftada haftanın birincisini açıklamaya geldi. Haydi buyurun, 10.000 liranın sahibini şimdi öğreneceğiz. Evet, beklenilen büyük finalle karşınızdayız. Ve birazdan 10.000 liranın sahibi belli olacak. Herkes temizliğini yaptı. Temizlik benim işim dedi. Ama 4 saatte temizlik yapmak ayrı bir performans ister. Bakalım bu haftanın birincisi 10.000 liranın sahibi kim olacak? Hazır mıyız? Açıklıyorum o zaman. Bildiğiniz üzere sonuncudan başlıyorum birinciye doğru. Evet, haftanın sonuncusu. 16 puan alarak Büşra oldu.
Teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık Büşra. Arkadaşlarından 10 puan aldım, benden 6 puan aldım. Toplamda 16 puana ulaştım. Eline emeğine sağlık diyorum.
Teşekkürler.
Evet, sıra geldi haftanın üçüncüsünü açıklamaya. Bu hafta üçüncü iki tane.
Evet, toplamda 17 puan alarak haftanın üçüncüsü olan yarışmacılarımızdan ilki Hatice oldu. Hatice arkadaşlarından 12 puan, benden 5 puan aldın. Toplamda 17 puana ulaştın. Eline emeğine sağlık diyorum. Evet, sıra geldi diğer üçüncüye. Evet, toplamda 17 puan alarak haftanın üçüncüsü olan diğer yarışmacımız Ayça oluyor. Ayça, arkadaşlarından 11 puan, benden 6 puan aldın. Toplamda 17 puana ulaştın. Eline koluna sağlık.
Sağ ol.
Evet, hazır mısınız?
Ben hiç değilim.
Esra ve Kiraz kaldı. İkisi de haftanın başından belli ezeli rakip. Evet, şu anda 10.000 lira burada ve madalya da burada. Bakalım temizlik benim işimde bu haftanın birincisi 10.000 liranın sahibi kim oldu? Eğer 10.000 liraya almak istiyorsanız, temizliğinize güveniyorsanız yapmanız gereken tek şey temizlik benim işime başvurmak. Burada hep birlikte güzel bir şekilde temizlik yapmak istiyorum. Haydi buyurun gelin. Temizlik benim işimde bu haftanın birincisi 10.000 liranın sahibi, en iyi temizliği ben yaparım diyen yarışmacı Esra. Ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun?
Kadir Bey direkt söyleyin ya.
Ne hissediyorsun?
Ben çok şeyim. Çok heyecanlandım. Çok bakın. Çok stres yaptım. Yani <laughs> direkt söyleyin.
Evet, hazırım. Temizlik benim işimde bu haftanın birincisi 10.000 liranın sahibi, en iyi temizliği ben yaparım diyen yarışmacı 3, 2, 1, Kiraz! Evet, 10.000 liranın sahibi.
Tak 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 tak.
Kızın ağzına girdi hep konfetiler, dış ses, gözün körü.
Allah'ım çok teşekkür ediyorum. Herkese kanıtladım. Yalnız Kadir Bey bir şey söylemek istiyorum. Bu çok farklı, tamam mı? Ya anlatamıyorum şu anda.
Onu anlıyoruz, garip hareketlerinden anladık, çok farklı oldu.
Buraya oğlum için geldim. O yüzden çok mutluyum, çok da huzurluyum. Bana bu imkanı verdiği için Temizlik Benim İşim'e, ekibine, arkasındakilere, hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar benim gibi cesaretinizi toplayın ve buraya çıkın gelin.
Evet, heyecandan üstüm başım battı.
Ay benim ağzıma girdi.
Kiraz, arkadaşlarından 13 puan aldın, benden 7 puan aldın, toplamda 20 puana ulaştın.
Peki sizden en yüksek puanı kim aldı bu zamana kadar?
Benden en yüksek puanı Esra aldı. Esra toplamda 18 puana ulaştın. Arkadaşlarının 10 puan, benden 8 puan ulaştı. Eline koluna sağlık diyorum. Çok güzel bir haftaydı. Önümüzdeki hafta da kaldığımız yerden kirli evlerimizle, bomba gibi yarışmacılarımızla ekranların tozunu almaya gidiyoruz. Sakın bizden ayrılmayın. Görüşmek dileğiyle. Bedava diye saç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.